Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün aracımın fren yağını değiştireceğiz. Aynı zamanda el freni ayarı yapacağım. <clears throat> Şöyle arka tekeri söktüm ben. Önce buraya bir ayar yapacağım. Ama şimdi şey yapıyorum önce. Şöyle göstereyim. Şuradaki yağımızı boşaltıyoruz. Öncelikle şöyle bir eczanelerden alabilirsiniz. En büyük boy şırınga. Şöyle. Ucuna da 10 milimetre 10 milim aynen ya, 10 milim olması lazım. 8 değil. 10 milimlik hortum. Şu şekilde şırıngayla. Bayağı sert yalnız. Tek elle olmuyor. Şöyle bir sabitleyeyim ki size öyle görün. Ben çektim bir miktarını zaten yağını da. Video çekmek sonra aklıma geldi. Şöyle yeniden yapalım. Görüyorsunuz yağ geliyor. Şu şekilde zaten ben boşaltmıştım. 3-4 şırınga çektim bunun gibi. Bu son dibinde kalandı. Örnek olsun diye bir çekelim dedim. Şunu da atık yağlarını koyuyorum. Debriyaj yağını da değiştirmiştim. Onun videosunu çekmedim. Çünkü merkez değişim videom var. Oradan izleyebilirsiniz diye. Yavaş yavaş boşalıyor şu an hava yaptıkça. Tamam. Buradaki yağımızı boşaltalım. Nasıl biraz daha? Dibinde çok az bir şey kaldı. Onu da şırınga almıyor artık. Buradan yeni yağı koyup buradan havasını alacağız. Eyvallah. Sağ olasın. Video çekiyorum yine.
Gelecek. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şöyle bir dişli ayar yerimiz var. Bunu çevirdiğimiz zaman tornavidanın ucuyla balatalar dışa doğru ya da içe doğru yön alıyor. Şimdi bizim frenlerimiz gevşekse eğer biz balataları dışa doğru açacak şekilde bunu yönünü tam şu anda ben de denemedim, bilmiyorum. Çevirerek balataları dışa ya da içe, artık çok sıkıysa içe almamız gerekiyor. Çok gevşek fren tutmuyorsa dışa doğru açtırmamız gerekiyor. Tabii bu sırada kampanayı da şöyle kampanayı takıp çıkararak denememiz lazım. Çok dışarı doğru açarsak kampanayı yerine takamayız bu sefer. Emre sen şöyle bir tut bakalım. Ben de orayı bir deneyeyim. Şöyle yakın göster burayı. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şu dişli açılıp kapanmasın diye bir tırnak var. Bunu böyle çekerek şu şekilde bu dişliyi yukarı doğru veya aşağı doğru çevirmemiz gerekiyor. Şöyle bir kampanamızı önce bir deneyelim. Aslına bakarsanız çok iyi de geçiyor ama öbür tarafta mı sıkıntı var bilmiyorum. El frenin tekerleklerden bir tanesi büyük ihtimal tutmuyor. O yüzden biraz zayıf. Şöyle balta spreyiyle bir yıkayalım. Az bir şey açalım. Biraz zor girecek şekilde. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım açıyor mu kapatıyor mu? Şu anda kapatıyor gibi geliyor bana. Kapanadan belli olur. Evet bak çok rahat geçti. Demin böyle değildi. Aşağı doğru. Yukarı yaptığımızda kampanaları içeri çekiyor. Şu şekilde aşağı doğru bastırıp dişileri aşağı doğru çevirdiğimizde dışarı doğru açıyor. Yani bu da size söylemiş olayım. Siz uğraşmayın. Ne yapmak istiyorsanız ona göre. Direkt uğraşmadan.
Şöyle bir deneme yapalım. Bayağı sıkılaştı ama geçiyor. Biraz daha dışarı doğru açalım. Biraz sonra hava alma, işte hidrolik komple boşaltmayı falan göstereceğim. Şimdi el freni nasıl, ayarı nasıl yapılır onu gösteriyorum önce. Bunu da böyle görmüş olun. Ha, bu nasıl sökülüyor diye soracak olan varsa bijonları aldığınızda, lastiği aldığınızda el frenini indirmeniz gerekiyor. Baltalar dışarı doğru baskı yaptığı için kabanı hiçbir şekilde alamazsınız. El frenini indiriyorsunuz. Tekerleği yerinden çıkardıktan sonra araya levye sokun. Şuralara. Şöyle göstereyim. Şöyle olduğu zaman kapalı olduğunu düşünelim. Levye sokuyoruz araya, kastıra kastıra alttan üstten yavaş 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 bunu bu şekilde sallayarak yerinden alıyoruz. Başka hiçbir şey tutan bir cıvata, vida hiçbir şey yok. Şimdi şunu bir daha bir deneyelim. Bayağı sıkılaştı çünkü. Şu anda el freni inik. El freni kalkıkken yapılmıyor ayar, bilginiz olsun. Çekiç almadım yanıma. O yüzden biraz zor oluyor. Şöyle bir tık açalım, çok sıkılmış çünkü bu.
Tamam. Dönüyor şu anda gördüğünüz gibi. Sıkı değil yani çok. Şöyle bir iki tık el freni çekeceğim. İki tık çektim. Şu anda gördüğünüz gibi oynamıyor. İki tık. Yok. Tam indirmeden bırakmıyor. Yerine tam oturduğu zaman daha rahat şey yapıyor. Vidaları sıktığımızda daha çok aslında. Aslında biraz daha sıksak daha iyi olur. Çünkü önceki hali de hemen hemen böyleydi. Çok da bir şey fark etmeyecek yani. Açma şeklini de bu şekilde görmüş oldunuz yani.
Biri arıyor Ali abi.
Arasın.
Yarımdayken çok kasıyor. Dibine oturunca rahatlıyor. Yani ayarınızı ona göre yapın. İlk başta takarken kasıldığına aldanmayın. Dibine oturunca çünkü rahatlıyor. Arkadaş bırakmıyor ya. Arkadaşlar frenlerin yani baltaların ömrü bittikçe burası da gevşiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bak.
Hatice
Bakın. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bu dişileri tutan bir kaymasın diye şöyle bir saç parçası var. Bunu işiniz bittikten sonra, ayar yaptıktan sonra tam bir tane dişe bastırın. O dişi tutturun. O diş bir daha ne aşağı ne yukarı oynayabilir. Şöyle gösterirsem. Gördünüz mü? Şimdi ben kampanayı yerine takayım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar frenin havasını nasıl alacağız? Normalde sağ taraftan başlanır ama çok bir şey fark etmiyor bu. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi burada bir hava alma yerimiz var bizim. Şöyle 10 anahtarla gördüğünüz gibi takıyoruz 10 anahtarı. Şöyle hafif gevşetiyoruz. Zaten yağ gelmeye bir tık böyle hafif hafif damlamalar başlıyor. Daha sonrasında Demin kullandığımız şırıngayı dibine kadar basıyoruz. Şöyle. Bunu tam bu görünüyor mu? Tam bu hava alma deliğine takacağız. Emre sen bunu böyle bir tut. Şu alttan doğru gösterirsen daha iyi olur. Alttan kameraya bak ama nereye çektiğini gör. Şimdi şöyle bu hortum buraya takıyoruz. Zaten sıkı giriyor. Heh. Göründüğü gibi. Şimdi bunu komple biraz daha açacağız. Tamam, iyice gevşettik. Bu şekilde buradan çok rahat bir şekilde hava alınır. Bunu tam oturtuyoruz ama dikkat edin. Şimdi ben yağ ekleyeceğim ön taraftan. Yağımızı boşaltmıştık. Şimdi yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Yağımızı ekledik. Şimdi bir kişi direksiyona geçecek. Freni yavaş yavaş pompalayacak. Buradan yağ gelecek. Şırıngaya dolacak. Biz ayağımızı debriyajdan çektiğimizde bu hava alma cıvatasını gevşet aç yapmayacağız. Yani bas çek yapmaya gerek kalmayacak. Bu bir nevi check valve görevi görecek. Hava yapmadan biz bu fren yağımızı değiştirmiş olacağız. Emre yağ geliyor mu bak söyle bana, tamam mı?
Tamam. Geliyor.
Geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Şırınga dolduğu zaman bana haber ver.
Tamam.
Şırıngayı da çek. Şırıngaya kadar geldi mi?
Şırıngaya geliyor.
Aynı işlemi sen yap. Yavaş yavaş frene bas, çek, bas, çek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şırıngamız oluyor. Tamam. Bekle. Şimdi orayı sıkacağız. Şırıngamızı boşaltacağız. Ondan sonra tekrar takacağız. Tekrar gevşetip bas çek yapmaya devam. Temiz yağ gelene kadar devam.
Evet, sıktık. Şimdi bunu buradan çıkartıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi eski yağımız simsiyah. Şimdi bunu kapıyı kapatayım. Aynı zamanda buradan da yağımızı kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle ilave edelim. Tamam. Şuna da atık yağlarımızı koyuyorduk. Damlasın. Şu anda şırınganın dibine kadar bastık. Tamam, aynı işlemi bir daha yapacağız şimdi. Az biraz bekleteceğim sizi. Tekrar taktık. Aynı şekilde gevşettik. Evet, yavaş yavaş bas çek Emre. Hala siyah yağ geliyor. Temiz yağa ulaşamadık henüz. Tamam. Tamam. Bir daha aynı şekilde çıkartacağız bunu. Tekrar taktık. Boşalttım şırıngamı. Tekrar taktım. Gevşettim. Bas çek yavaş yavaş. Artık yavaş yavaş temiz yağ gelmeye başladı. Tam temiz değil ama eskisine nazaran daha iyi. Tamam, bekle. Tekrar. Bir daha Emre. Bekle. Şuradan yağımızı ekleyelim de.
Şöyle bir gevşetelim. Evet, gevşettik. Yavaş yavaş bas çek. Evet, temiz yağ gelmeye başladı. Devam. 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 Tamam, bekle. Sıktım. Şöyle gördüğünüz gibi yağımız temizlendi diyebiliriz. Şimdi bütün tekerleklere bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Hepsini tek tek çekmeye gerek yok. Ben size mantığını gösterdim. Nasıl yapıldığını gösterdim. Geri kalan işlemleri kendiniz bu şekilde yapabilirsiniz. Fren ayarını da aynı şekilde, fren ayarını diğer tarafa da yapacaksınız. Fren yağını da bu şekilde dört tekerde değiştireceksiniz. Hepsi bu kadar yani. Ama dikkat edin, ön taraftaki yağ seviyesini sürekli kontrol edin. Çünkü yağ biter fark etmezsiniz pompalarken. Tekrar hava yaptırırsınız, bütün emekleriniz boşa gider. Tekrar sil baştan bütün yağınız çöpe gider. Hava yaptırırsınız, uğraşırsınız yine havası çıkana kadar. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.